Bu ışık da ne ya? Gözüme çarpıyor. Işıklar niye açık? Ay sabah olmuş. Acilen hazırlanmam lazım. Çünkü müşteriler tam 10 dakika sonra gelecek. Ay pastaneyi açmayı nasıl unuturum? Flora kalk hadi. Ya tamam. Ne oldu ya? Ya kalk hadi, müşteriler gelecek. Ne? Tamam tamam. Hazırım ben. Tamam, ben çocukları uyandırayım. Sen de önlüklerini falan git. Tamam. Çocuklar hadi kalkın. Ay bir de kitap uyurken okurken uyuyakalmışlar üst üste ya. Günaydın. Hadi kalkın çocuklar. Müşteriler birazdan gelecek. Pastanemize bakmamız lazım. Tamam. Ne? Siz zaten hazırsınız. Siz bence içeri geçin. Ben hazırım. Kanka o zaman sen çocukları al. Aşağı inin. Siz bir kafe dükkanı açın, pastaneyi. Hadi gidelim Flora abla. Tamam hadi sen hızlı ol. Biz gidiyoruz. Aa, ilk önce çocuklar 2 dakika şöyle durur musunuz? Ben makyajımı yapayım. Oo. Ya Flora böyle geç kalacağız diye bekleyin çocuklar, kısa sürüyor. 2 dakika sürüyor ya. Öf tamam hadi hadi gelin ya. Gidelim. Yemekleri de o yapar artık. Asansör niye kapanmıyor ya? Tamam şimdi ben hazırlanabilirim. İlk önce şunu bir giyeyim. Sonra bunu takayım. Oldu bence. Ay ben de makyajımı yapayım ya. Müşterilerin karşısına güzel durmam lazım. Ay, çok güzel oldum. Tamam hadi çok yapmam lazım çünkü geç kalacağım. Evet dünden yaptım. Ay dünden yaptım. Şunları çıkartacağım. Tezgah senin ilk önce birazcık yemek yapmalıyım. Ay kekler yapmalıyım. Şuradan şunu bir alalım. Ay, bu değil ya bunu.
Evet, şimdi bu hamuru ısıtma şeyin yerine koyalım bakayım. Ay, koymadan önce bir şey unuttum. Bu hamuru iyice elimle yoğurmam lazım. Şunu bir bırakayım da elimle yoğurayım. Burada kalabilir. Hadi yapayım da iyice yoğurayım. Evet, şimdi yaptığım hamurları bunun üstüne yerleştirmek kaldı. Evet, şimdi bunları koyacağım ve alt kata indireceğim. Birazcık daha ısıtayım bari. Ay, yanmasın yanmasın. Hayır. Ya yaktım yine ya. Üf. Neyse. Yine yapacağım mecbur. İyi, çok kötüymüş. Dolaba yine yakacağım için koymuştum. En azından hazırlıklıyım. Şu hamurları ya. Üf. Ne kadar sakarım ya. Neyse. Hayır hayır. Yes. Bu sefer yakmadım. Neyse, şimdi bunları kutuya koyalım ve alt kata götürelim. Na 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 na. Bunları da hazırlamıştım. Şunlar çok seviliyor. Bunlardan götüreceğim. Kurabiye falan. Evet. Bu kadar yeter. Bunları da yiyeyim bari, ziyan olmasın. Tamam, şimdi gidebilirim. Geliyorum. Geldim. Lavabo burada. Lavaboyla bir işim yok tabii ki. Ay, kafemiz ne kadar da güzel ya. Neyse. Ah, bunlar nerede ya? Neyse, şimdi gelirler. Bunları koyayım şöyle. Evet, bunları şimdi koyabilirim. Ay, balkonu kapatayım, içeri soğuk girmesin. Na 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 na. Ay, düşürmeden koyayım da daha güzel olacak. Bunlar alt kata insin. Üst kata da yeni şeyleri getiririm. Ay, getiririm artık. Hele şükür bitti. Şunu şöyle üste koyayım. Şimdi bekleyelim. Biz geldik. Neredeydiniz? Kanka biz 2 dakika bahçeye baktık çocuklarla. Çocuklar gelin bakayım, siz böyle oturun. Müşteri gelince müşterileri ağırlayın. Ben de şu tarafa geçeyim. Servis edeyim. Serviste bulunayım. Şöyle. Öf ya. Şuradan bir ekmek filan alayım. Bir şeyler alayım. Sabah yerim kahvaltıda. Burası ucuzmuş. Başka yere paramı vereceğim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ben şunlardan almak istiyorum. Tamam, hemen biz paketleyelim. Hangisinden de? Kruvasan filan. Tamam.
Buyurun. Tamam yeter evladım. Teşekkürler. Ben ödeyeyim hemen. İyi. Buyur çocuğum. 20 liranı al. Teşekkürler. Görüşürüz. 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 Bay bay fırıldaklar. Bay bay. Üf ya.
Ardından beni yine markete gönderdi. Neyse bir market göndermişler. Şunu dondurmadan da alayım. Sonuçta onlar beni gönderdi. <laughs> Ay, benden daha küçükler de mi buradaymış ya? Neyse. Merhaba.
Merhaba. Neyse boş ver ya.
Ben annemler beni gönderdi. Ben bir cupcake bir de dondurma alabilir miyim? Tamam buyurun. Şöyle cupcake'lerinizi.
Bir tane bir de dondurma mı alacaktınız? Evet. Tamam. Anne. Dondurmayı biz koyabilir miyiz? Yani tamam yani çocuklar. Ama dikkatli yapın. Tamam. Tamam. Bekliyorum hadi. Tamam çocuklar hadi yavaşça. İyi, biz nasıl gideceğiz? Dondurmaya ben bakıyorum kardeşim. Ya tamam. Neyli dondurma istiyordunuz? Ben çilekli dondurma istiyorum. Tamam. Hemen veriyorum. Maraş dondurmacı taktiğiyle vereceğim tabii ki. Çık çık çık. Ya tutamıyorum. Çık çık. Hop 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 hop. Bak çilekli dondurmanı veriyorum. Hop. Tut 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 tut. Hoppa tutamadım. Ya üf ya ben nasıl tutacağım? Ha ha tutamıyor ki tutamıyor ki. Tamam hadi verin. Annemler bekliyor. Ya tamam veriyorum ya al. Hop. Teşekkürler. Parasını ben yapacağım. Öf tamam kızım ya hadi bekletiyoruz müşteriyi de. Cupcake'leri alayım. Buyurun. Teşekkürler. Rica ederim.
Dondurmacı dondurmacı. Ay aşkım. Beni buraya
Getirdiğin için sağ ol. Ne demek? Getiririz tabii. Hadi içeri geçelim. Tamam aşkım.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Şöyle oturalım. Gel şu oraya oturalım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk canım. Gel burada içecek içelim. Buyurun. Ne istersiniz? Ya ben soracağım. Tamam ya. Buyurun, ne istersiniz? Ne istersin aşkım? Ya ben şimdi bir cupcake bir de şu içecekten. Ben de içecekten. Tamam. İçecek şöyleymiş. Ben doldurayım mı? Tamam hadi gel. Doldur hadi gel. Şuradan doldurdum. <gasps> Döktüm. Evet döktüm yanlışlıkla. Tamam tamam ben temizlerim. Ya tamam üzülme, tamam ben halledeceğim. Ya merak etme, ufacık bir kaza, yinesini doldururuz. Allah'tan müşterinin üstüne dökülmedi ya. Tamam evet değil mi? Evet evet. Evet temizledik, bitti bile. İşte bu kadar canım. Tekrar doldur istiyorsan. Değil mi? Yaşasın. Ben yine doldurayım. Bu sefer dökme ama. Tamam tamam. Şimdi ne şöyle. Ne istediniz? Kalpli. Ben de çiçekli. Kalpli böyle. Hatta ben kahveli. Kahve mi? Ne alakası artık. Çikolatalı. Tamam. Ben götüreyim mi? Tamam hadi götür. Getiriyorum. Buyurun. Bu sizin. Ay bu sizin. Bu da sizin. Ay niye bunlar çıkıyor? Cupcake'lerimiz. He onları da geçiyorum. Bu sizin. Bu da sizin. Pardon. Bu sizin olsun. Yanlışlıkla yedim ama bir şey olmaz, bir şey olmaz. Buyurun. Teşekkürler. Az bir şey yorulduk ama neyse bu görevi geçtim. Yaşasın. Ay canım benim ya.
Şu ana kadar sadece 300 lira mı topladık? Şaka olmalı. Neyse, en azından 300 lira 300 liradan bir şeyler gelir herhalde. Şu ucuz pastaneye bir gideyim de. Acaba neleri var bir bakayım. Kesin çok kötüdür. Neyse. Kapıya bak, gıcırtıyor. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şöyle geçin. Yok, kalsın. Yemeklere bak. İyi. Hoş geldiniz. Ya Rabbim, herkes aynı soruyu soruyor ya. Ben şurada oturacağım. İstediğiniz bir şey var mıydı? Bir içecek alabilirim. Tamam. Üf ya, dondurma yemeye kimse gelmiyor. Ben de Flora ablamın yanında gideyim. O ya belki bir şeyler yapıyorlar. Flora abla, ben içecek götürebilir miyim? Olur canım. Yay. Buyurun. Getirdim. Aa! Aa. <laughs> Özür dilerim. Ne yaptın sen? Üstümü mahvettin. Size şikayet edeceğim. Çocuk özür dilerim dedi. Size şikayet edeceğim. Üstüme ne yaptınız? Ağlama sen canım benim, ağlama ağlama. Ya bu ne ya? Iy, bir kedi koymuşsunuz midemiz bulansın diye. Bunun içine atacağım. Ne yaptınız? Ama ona çok emek vererek yaptık siz beğenin diye. Siz göreceksiniz gününüzü. Bu ne? Özür dileme amacıyla size bir tatlı getirelim istiyorsunuz. Tamam. Bedava tatlı. Olur hadi getirin. Üzülme sen canım benim, halledeceğiz. Bak hallettik, bitti. Şöyle tatlımızı ona götürelim. Buyurun tatlımız. Bir tadına bakayım ilk önce. Bu ne?
Bleh. Ne oluyor hanımefendi, iyi misiniz? Bu ne ya? Bu tat ne, çok kötü. Aslında çok güzel. Ay yok, çok kötü. Bu ne? Yok, tatlının içine çikolata koymuşsunuz. Zaten o çikolatalı tatlı hanımefendi, bilmiyor musunuz? İsmi bile öyle yani. Bu ne ya? Iy, burayı kıracağım ben. Kırt, kırt. Sabahtan beri bu ne ses ya? Alo hanımefendi, ne yapıyorsunuz siz kafede? Ya hem üstüme içecek döküyorsunuz, hem de bana kötü tatlı getiriyorsunuz ve bana kötü muameleler yapıyorsunuz. Size şikayet edeceğim. Hey, ediyorsan et, biz senden korkmuyoruz asıl. Bir de benim çocuğuma bağıramazsın, tamam mı? Bağırmayacaksın bir daha. Beğenmiyorsan defolup git. Anladın mı beni? Ne oluyor? Birazcık abartmadın mı Rose, gel. Hayır, tutma beni. Ya sen hayırdır ya?
Gelip benim pastaneme burada şey yapıyorsun. Yürü git odalarına, bak seni insanları tutacağım, şöyle götüreceğim. Saçını tutacağım.
Şuradan defolup kapı diye bir şey var. Kapıdan alıp gideceksin, tamam mı? Yürü git. Ay. Birazcık bana kızdı. Saçımı yoldu kadın ya. Psikopat mı da nedir? Benden psikopat çıktı. Bu neydi? Uy, ben kaçacağım buradan. Sen ne yaptın öyle? Gerekeni yaptım işte. Kız vallahi ayakta alkışlayacağım, vallahi alkışlayacağım, dur. Yani kimse benim olduğum yerde patronluk sergileyemez, tamam mı? Diva Girl, oha. Herkes alkışlamaya başlar. Pastane dolup taşmaya başlar. Vallahi çok para kazanacak, baktım ne kadar kişi geldi. Evet evet. Daha gelir bence. Harbiden. Geliyor. Dındırıdın dırırın. Çüş kanka, gelen kişilere bak, ben onlara bakıp geliyorum. Buyurun, hoş geldiniz. Ne alacaktınız?
Ben
Pasta aldım torunum doğum günü için. Tamam, hemen ben size veriyorum. Paketleyeyim. Şu pastamı ister misiniz? Yok, o torunum bir şöyle seviyor. Tamam, yani şu. Evet. Teşekkürler. Buyurun. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Sıra ilerlesin. Şey, ben size merkezine şekerinizi alabilir miyim? Tamam. Bunlardan bir tane mi? Şunu istemiyorum, ben bunu istiyorum. Bu ikisini tamam, o zaman veriyorum. Şöyle poşete koyayım. Buyurun. Teşekkür ederiz. Biz şöyle geçelim. Hadi gel. Biz yemek yiyeceğiz burada. Aa, doğum günü şunu alıp gelelim. Doldu bayağı. Hemen alalım şuradan. Bir şey bakalım. Hadi kardeşim bakalım. Siz bir şey sorun, ben de geleceğim. Hadi hadi hadi. Buyurun, ne istemişsiniz? Ay, siz ne kadar tatlısınız. Ay, şimdi ben sizden neler istemem. Bana ek verir misiniz? İki tane. Hemen gidiyoruz.
Ek istiyorlar iki tane. Tamam, hemen verelim onlara. İki ekiniz geliyor.
Buyurun. Teşekkürler, teşekkürler. Hadi biz de kalkalım. Tamam. Hı. Şöyle biz kalkıyoruz. Buyurun. Hadi gidelim. Şey, ben baklava alacağım da. Ay pardon, makaron. Tamam, veriyorum hemen. Buyurun makaron. Buyurun.
Ben gider.
Bana baklava verir misiniz? Tamam. Buyurun.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.